KESK Genel Sekreterimiz Şenol Köksal Bey abimiz ve Eğitim Sen M Y K üyemiz Sinan Muşlu Bey bugün ilimizi ziyarete geldiler. Birlikte bugün ilimizdeki resmi kurumları gezeceğiz. E, fikir alışverişinde bulunacağız.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Toplu sözleşme sonrası bir bilgi kirliliğini görmemiz üzerine KESK olarak heyetler kurarak illere dağıldık. Bilgi kirliliği şuydu, altıncısı yapılan toplu sözleşmede bir hak verilmiş gibi alanda bir beklenti üzerine duyurular, işte basın açıklamaları, basın toplantılarıyla kamu emekçisini yalan yanlış bilgilerle donatan iki tane konfederasyon gördük. İş yerlerine gittiklerinde hak aldık diyerek işte size refah payından dört yüz lira Ocak ayından itibaren alacaksınız. Bizim dışımızda hiçbir sendika buradan şey alamaz. İşte yüzde bir barajını koyduk diye marifetçesine ülkeyi daha antidemokratik bir hale, sendika seçme özgürlüğünü engelleyen bir pozisyona soktular. KESK olarak öncelikle bu yüzde bir barajı meselesini e, dava ettik. Doğru değildir. Vermiş olduğumuz bunca yıllık mücadelenin sonucunda iki konfederasyona bu ülkede sendikalaşmanın önüne ipotek koyan bu yasaya e, evet diyemezdik ve davasını açtık iptali ile ilgili. Onun yanı sıra tabii bir taraftan da KESK'in masada ne talep ettiğini illerde, iş yerlerinde birinci ağızdan duyurmamız gerekiyordu. Bizim e, kurulduğumuz bugüne kadar iki ayağımız her zaman vardır. E, bir alan, iki iş yeri. E, kendimizi iş yerinde üyelerimize, bütün kamu emekçilerine bir taraftan anlatırken taleplerimizin gerçekleşmesiyle de kamuoyuna neyi söylediğimizi apaçık e, söyleriz. E, bugün Osmaniye'de de bunun benzeri çalışmalarımızı yürüteceğiz. İş yerlerimizi ziyaret edeceğiz ve e, özellikle e, iki dönemdir kamu emekçisini oyaladıkları üç bin altı yüz ve e, kendi yarattıkları güvencesiz e, sözleşmeli personelin e, ilişkin KESK'in ne söylediğini birinci ağızdan iş yerlerine ifade edeceğiz. üç bin altı yüz her e, birin dördüne düşen kamu emekçisinin hakkıdır. Öyle meslek gruplarına bir ayrıştırma temelindeki dağılımı doğru bulmuyoruz. Çünkü buradaki bir makama verilen bir hak değildir, ek göstergedir. E, konu E, makam görev tazminatı olsaydı o başka değerlendirildi. Dolayısıyla birin dördüne e, düşen her memurun en düşüğüne üç bin altı yüzden başlayarak ek gösterge verilmeli. Bu ek göstergenin de neye fayda sağladığını bilen yerden söylüyoruz. Ek göstergenin üç bin altı yüz olması bugün emekliliği düşünmeyen kamu emekçisinin bile neredeyse altmış beş yaş bizim mezarda emeklilik dediğimiz yaşın bile ötesinde çalışma gayretinde olan binlerce kamu emekçisinin artık e, bir şekilde emekli aylıklarının artırılması gerekiyordu. üç bin altı yüz de bunlardan bir tanesiydi. Diğeri de tabii ek ödemeler meselesi var. Bu ek ödemeler e, fiilen çalışırken diyor ki net ücretin yetmiyor, ben sana bir de ek ödeme vereyim. Bu kimin dili? Bu ülkedeki sistemin dili. Yani var olan kanunun dili. Dolayısıyla emekli olduktan sonra farklı bir dünyaya göçmüyoruz. Yine aynı dünyadayız ve aynı koşullarda yaşıyoruz. Gelirimiz daha da düşüyor. Düşen gelirin ek ödemeyle takviye edilerek e, emekli aylığının artırılması talebi KESK tarafından masada e, bundan daha detaylı dayanaklarıyla ifade edildi. Bir başka bir şey doğdu. Tabii biliyorsunuz bu e, son zamanlarda yaratılan e, ülkemizdeki kaos işte e, la beraber birçok kamu emekçisi açığa alındı, ihraç edildi. Bu arkadaşlarımızın ailelerini nasıl geçindireceğine ilişkin mevcut hükümetten beklentisine e, aynen şu cevap verildi. Ağaç kökü yesinler. KESK tabii bunu böyle yapmadı. KESK bir dayanışmayla, gerek hukuksal alanda, gerekse ekonomik anlamda ciddi bir dayanışmayla bu süreci en az zararla e, kamu emekçisinin e, kendi üyelerini atlatması ya da üyesi olmayanlara hukuksal dayanışma yaparak bu süreci yürüttü. Ama buna ilişkin de ülkenin yurttaşı olmaktan kaynaklı bir temel gelir güvencesine sahip olma meselesini ana başlık olarak Çalışma Bakanlığı TİS'te sundu. Nedir bu temel gelir güvencesi? Sistemde bir şekilde aylığa ulaşamadığı net olan, yani istihdam edilememiş kesimin devlet anayasal güvenceyle evinde geçimini sağlaması için bir gelir ödemesi, gelir sahibi etmesi gerekiyor. Aynı zamanda genel sağlık sigortası kapsamına alması gerekiyor. Bunu Çalışma Bakanlığı'ndaki TİS toplantısında ifade ettik. Gelişmiş, çağdaş, dünyadaki bazen kendine emsal gösterilen, işte ben şundan daha büyüğüm denen, denildiği yerde o büyüklüğün ölçütü kendi vatandaşına sağlamış olduğun yaşam kalitesiyle ortaya çıkar. Biz de bunu söylüyoruz. Zaten çıkış şiarımız odur. İnsanca yaşama yetecek bir ücretle başlayan insanca da yaşamak istiyoruz. Dolayısıyla insanca yaşamın koşullarını e, bağlayabilecek ana temel maddelerimizden bir tanesi, özellikle sendikal yaşamın olmazsa olmazı olan e, demokratik grevli bir toplu sözleşme olmadığı müddetçe Ve bunun yasası olmadığı müddetçe kendinizi bir sendika olarak tanımlamaktan mücadeleyi bir sendikal talep, e, sendikal bir zeminde olma, olduğunu tanımlamak zordur. Dolayısıyla T İ S yapmaya hedefli, toplu sözleşme yapmaya hedefli olan ve yapmış geçmişinde Tümbelsen Sendikası'yla başlayan ve sonraki iş yerlerindeki kazanımlarla e, e, ciddi bir yol almış KESK'in mücadelesi bugün gelmiş olduğumuz noktada hormonlu sendikaların, iktidarların sendikalarının engellemeleriyle toplu sözleşme yapma koşulları ortadan kalkmıştır. Ki gördünüz, yani bugün e, en son toplu sözleşmede iki konfederasyon birleşerek bir şeyler alma e, algısını verdi. Ama biz aynı e, şeyi, oyunu daha önce de izlemiştik. E, aktörler çok kötü, e, dışa vurumları inandırıcı değil. Bugün iş yerlerine KESK gelebiliyor ama onların gelebilecek yüzünün olduğunu da düşünmüyor kamu emekçisi. Bu anlamda bizim başımız dik, yüzümüz ak, her zaman için iş yerlerine gider. E, bu taleplerimizin e, neler olduğunu bizzat kamu emekçileriyle paylaşırız. Bir başka bir madde var ki bu çok tehlikelidir. O, o manada KESK'in gündeminde. Biliyorsunuz toplu sözleş e, şey biliyorsunuz son dönemde sosyal güvenlik yasalarında ciddi e, geriletmeler oldu. Önce E Y T denen bir mağduriyet yaratıldı. Emekli yaş, e, hizmeti dolduğu halde hayır seni emekli etmiyorum, şu yaşa gel, bu yaşa gel diye kademeli yaşlar tarif edildi. Binlerce kamu emekçisi, binlerce çalışan, e, dışarıda sigortalısı, bağ kurulusu bu kademeli yaşa takıldı. Biz bu ya, e, yasanın eski haline dön, dönmesini, e, emekli olmak için kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş hizmet yılının yeterli olduğunu söylüyoruz. İkinci konu şu, tam da ülkedeki sosyal güvenliğin geldiği noktayı planlayanların tasfiyesini hızlandırmakla ilgili bireysel emeklilik sistemini çalışana zorunlu hale getirmiş olmasını doğru bulmuyoruz. Dolayısıyla o masada bireysel emeklilik sisteminin zorunluluk halinin kaldırılmasını, toplumda gerçekten bir birikim yapmak isteyen, varsa birikim olan e, kesimin e, bireysel emeklilik sistemine dahil olmasının önünde engel olmadığını o masada ifade ederek bu ve benzeri birçok konuda e, top, e, toplu sözleşmede KESK e, taleplerini iletmiştir. En son e, bir şu konuyu da biraz da e, canımız yandığı için ifade ettik. Biliyorsunuz ülkemiz İstanbul Sözleşmesi diye bir sözleşmeye taraf olmuştu ve bu e, toplumun büyük bir kesimi tarafından da e, heyecanla karşılanmıştı. Evet, e, artık kadın cinayetlerine, tacize, tecavüze ilişkin ülkenin bir tavrı var. Bırakın onu, dünyaya ilan etmiş, adını İstanbul Sözleşmesi koymuştu. Ama ne oldu, ne bitti e, ve şaşırmadığımız bir şekilde de aslında tutum e, bu İstanbul Sözleşmesi'nin iptaline götürdü. Bu şuydu aynı zamanda bizim algıladığımız: evet yapabilirsin, edebilirsin, artık önünde bir yasal engel yok. Ya da bir seni e, Daraltacak bir düzenleme yoktu. Biz bunun toplu sözleşme masasında doğru olmadığını, İstanbul Sözleşmesi'nin iptalinin durdurulmasını ve uygulanmasının geçilmesini, İ L O'nun yüz doksan sayılı şiddet ve taciz sözleşmesinin de onaylanmasını masada istedik. Yani zamanımız kısıtlı biliyoruz. Burada da bugün bir çalışma yapacağız. Kısaca benim özetleyeceğim TİS'e ilişkin iş yerlerinde daha detaylı anlatacağımız konular böyledir.